Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yarın gelecek olan siber haftada bir etkinliğimiz var biliyorsunuz. Şuradan hemen gösterelim. Dur, yanlış yere girdik. Şu siber haftamızda 24'üne gelecek silahlar diye bir seçeneğimiz var. Ateşli silahlar gelecekmiş. Bunlar da yarın hangi silahlar gelecek bugün size onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çünkü videolar izleniyor ama beğeniler gelmiyor. Çok dalga saçma sapan videoda beğeniler var ya. 3-5 beğeni nedir ya? Evet, buna tıklayınca şu an bir şey olmuyor. Yarın bu aktifleşecek. Bakalım yarın hangi silahlar gelecekmiş. Size şimdi onları göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk olarak şu UMP, UMP değil. Vektör. Vektör gelecek arkadaşlar. Bu daha önce sandığa gelmişti garanti olarak. Hangi sandığa gelmişti? Bunun kendi özel bir sandığı vardı, ona gelmişti. Bunu yine getirecekler arkadaşlar. Şöyle geçelim hızlı hızlı hemen. Ölüm mesajı, vuruş efekti. Son görünüşü şöyle kanatlı manatlı bir şeyler. Bunun incelemesi de var ayrıca. Şöyle incelemeye de bir bakalım. Güzel. Yani güzel bir vektör ama keşke bu deseni, bu efekti başka bir silah yapsalardı. Çünkü vektör pek kullanılan bir silah değil. Sandığımız da bu şekilde arkadaşlar. Yarınki etkinlikte bu gelecek. Büyük olasılıkla bunları UC ile direkt satın alacağız arkadaşlar. Ama hangi silah hangi aşamada gelecek, direkt hepsi mi gelecek? Dediğim gibi satın almalı mı olacak, sandıklı mı olacak onu bilmiyorum tam olarak. Evet, bir sonraki silahımız da bu arkadaşlar. Bu da geliyor. Yıldız çekirdeği. Bunda güzel bir M7'ye benziyor ama bilmiyorum. Yani ben alır mıyım bilmiyorum. Dumanı şöyle öldürdükten sonraki. İkinci görünüşü böyle. Birinci ile arasında nasıl bir fark var? Şuralarına eklentiler bir şeyler geliyor. Ölüm mesajı bu şekilde. Silah süslemesi var. Şu silah süslemesine gıcık oluyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Son görünüşümüz var ve silah incelememiz var. İncelemeye hemen bir bakalım. Silah gitti lan. Ha, geri geldi. İnceleme güzel. Yağma sandığımız şu şekilde arkadaşlar. Şöyle gezegenler, mezegenler, ortada bir kara delik. Bir de zafer anı varmış. Adam öldürdükten sonra böyle oluyor. Bu da gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bu M16 da gelecek arkadaşlar. Ve bence en güzel M16 ve oyunun en güzel silahlarından biri bu ya. Bir de Venom'lu bir tane silah vardı. O hangisiydi bilmiyorum ama. Bak, birinci görünüşte ikinci görünüş arasında şöyle bir fark var. Ölüm mesajımız var bu şekilde. Silah süslememiz var şurada. Şarjörün yanında. Sonra son görünüş bu şekilde kırmızı kırmızı. Yani güzel oluyor bu.
Yağma sandığımız da bu şekilde arkadaşlar. Silahın deseni güzel de vuruş efekti yok. Yağma sandığı da pek göz açıcı değil ya. İç açıcı değil daha doğrusu. Göz açıcı nedir? Yine de siz favori silahınız hangisi arkadaşlar? Aşağıya yazmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi unuttuysam lütfen videoya bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok önemli. Bu arada şu M7 de gelecek. Bu da güzel bir M7. Renkli renkli. Bazı insanlar böyle renkli şeyleri sever. Oo, şuralarda Leonlar falan var. Ölüm mesajımız. Ölüm mesajı nasıl bir şey lan öyle? Değişik bir şey. Silah süslemesi. Ya şu süslemeye var ya. Son görünüş bu şekilde. Pardon arkadaşlar. Yağma sandığı. <laughs> Komik. Dalga. Dalga geçici bir M7 olmuş. Oha, yağma sandığını kustu. Güzel. Fena değil. Evet arkadaşlar, bir de bu M24'ümüz geliyor. Bu M24 çok renkli geldi bana ya. Dumanı bu şekilde arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde, ikinci görünüşü. Birinci görünüşü şuydu. İkincisi bu. Ölüm duyurusu bu şekilde arkadaşlar. Silah süslemesi var yine. Kaykay. Aa, kaykay. Son görünüş bu şekilde. Bak bu son görünüş bana çok renkli geldi falan diye o yüzden demiştim az önce. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Kaykay yaparken müzik dinledikleri alete benzetmişler yağma sandığını. Evet, bir sonraki silahımıza geçelim. Evet, bu da geliyor arkadaşlar. Bu M7 de geliyor. Şöyle göstereyim. 3. yıl. Aa, bu balon etkinliğinin olduğu zaman gelen M7. Değil mi? Ölüm mesajı bu şekilde. İkinci görünüş şu. Birinci görünüş şu. Süslememiz var. Aslında M7 değişik bir M7 ha. Çanta. Ölüm sandığı da çanta. Buraya ayıcık da koymayı ihmal etmemişler. İhmal etmemişler. Son görünüşte bu şekilde arkadaşlar. Ben bugün niye konuşamıyorum ya? Bir de bu Firavun gelecek diyorlar arkadaşlar. M24. Bu da yani güzel bir M24'e benziyor aslında. Bak şey, toprak gibi fışkırıyor dumana. İkinci görünüş bu şekilde. Birinci görünüş şu şekilde. Ölüm duyurusu bu şekilde. Aa, ben biliyorum bu M24'ü daha önce görmüştüm. Süslememiz var. Gereksiz. Son görünüş bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir M24 aslında. Yağma sandığı da tabii ki de Firavun'la ilgili böyle ağızlarından bak şey akıyor. Toprak akıyor. Güzel. Bence güzel bir M24. Ama umarım ucuz olur. Ya konuşamıyorum. Arkadaşlar hastayım, biraz konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Zaten sesim de kötü geliyordur. Ama etkinlik yarın geldiği için de bunu çekmek istedim. Evet, bu M16 da gelecek arkadaşlar.
Şu şekilde dumanı. Birinci görünüşü bu şekilde, ikinci görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Ölüm duyurusu. Sonuç emojisi. Aa, oyunu kazanınca böyle şey veriyormuş. MVP falan olunca mı yoksa direkt kazanınca mı acaba? Son görünüş bu şekilde. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Demek ki siz adamsınız ve beğeninizi attınız. Atmayan unutanlar varsa da şimdi atarlarsa çok sevinirim. Bu M24 gelmeyecek bu etkinlikte ama şu an Mystic Force'da var. Ben bunu alsam mı almasam mı karar veremedim arkadaşlar. Size şöyle bir göstereyim. Bana bir fikir verin bakalım. Sizce bu M24 güzel mi? Yoksa daha güzel bir şey gelir mi? Şöyle göstereyim son görünüşü falan da. Bana bir yorumlarda yazın bunu alayım mı almayayım mı? Evet, gelecek diğer M16'mız da bu arkadaşlar. Kan kokusu. Bu da çok güzel bir M24 diyorum ya. Aklım M24'te kaldı. M16. Bak kemikler memikler çıkıyor. Yeşil duman olmasa kırmızı duman olsa daha güzel olabilirmiş. İkinci görünüş bu şekilde. Birinci görünüş bu şekilde. Ölüm duyurusu böyle. Yine kuru kafalı falan. Vurma efektinden de kemik çıkıyor lan. Ya oğlum niye yeşil duman çıkartıyorsun onu anlamadım yani. Neyse. Son görünüş bu şekilde. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir M16 ama yağma sandığının kendisinde niye bir şey yok ki? Bak bu yağma sandığı beni M16'dan soğuttu. Aslında güzel bir M16'ydı. Arkadaşlar bu arada bir de şu gelecek diyorlar ama şu silah M7. Yani bu gelirse çok aşırı pahalı olmazsa ben bunu alırım. Yani bu silah çok güzel. Bak ölüm efekti. Gelişmiş görüntüsü bu şekilde. Ölüm duyurusu. Vurma efekti var. Son görünüş bu şekilde ve bunun incelemesi de var. Bak inceleme çok güzel bunda ya. Kristalle ateş ediyor. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Yani bu da gelecek diyorlar ama bunlar kesin değil. Zaten hiçbiri tam olarak kesin değil ama büyük olasılıklarla gelecekler. Bir de şu gelecek diyorlar arkadaşlar. Futbolcu Messi'nin M7 olarak. Bu şekilde bir ölüm sandığı var. İkinci görünüş bu şekilde. Birinci görünüş bu şekilde. Ölüm duyurumuz var arkadaşlar. Silah süslememiz var tabii ki de gereksiz. Son görünüş bu şekilde. Yağma sandığı da bu şekilde arkadaşlar. Yağma sandığı stadyummuş la o. Yani hangileri gelecek kesin olarak bir bilgi yok tabii ki de ama bunlar sızdırılan bilgilerin içerisinde. Gönül ister ki hepsi gelsin, hepsi çok ucuz UC'lere gelsin. Şöyle 300-500 UC'lere falan ama hiç sanmıyorum 1000'den aşağıya silah olacağını hiç sanmıyorum arkadaşlar. Bir de inşallah böyle direkt satın almalı gelir. İnşallah sandık açmalı gelmez. Bir de şurada bir tane M4 olacaktı. Nerede o M4'ümüz? Şu. Göçebe. Göçebe de gelecek diyorlar arkadaşlar. Göçebe de güzel bir M4 aslında.
Ölüm duyurumuz var. Son emojimiz var. Son görünüşümüz bu şekilde. Oğlum arasında ben bir fark göremedim. Ha, dipçik kısmında bir farklılık oluyor. Ama buralar işte eklenti takınca gidiyorlar. Gitmiyorlar mı bunlar da acaba? Bunda çünkü şey göremiyorum. Şu alt tarafta normalde ayarla kısmı çıkıyordu. Bunda çıkmadı. Sandık da bu şekilde arkadaşlar. Bir de keskinlerde vardı. AWP'lerde. Bu da gelecek diyorlar arkadaşlar bu arada. AVM'ye. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Sonuç emojisi fena değilmiş lan bunun. Sık bir daha bayağı hadi. Aha sıktı vallahi. Güzel. Sandık da bu şekilde. Şu mor AVM'yi de tekrar getirebilirler. Bu bende var. Bunu da tekrar getirebilirler arkadaşlar. Bunu zaten daha önce garanti üye olarak premium'da vermişlerdi. Böyle basit bir etkinliğe de büyük olsa getirebilirler. Ben hızlı hızlı geçeyim şöyle. Bunu çünkü daha yakın zamanda videosunu falan gördünüz, kullandınız. Belki birçoğunuzda da var. Bu hangilerinizde var arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten kaç kişi de var bu çok merak ediyorum. Hatta kaç kişi de varsa o kadar beğeniyle bana gösterseniz <laughs> diyeceğim. Bu sefer de olmayanlar beğenmeyecek değil mi? Neyse siz yine de beğenin. Evet, şimdilik bildiğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Daha sonra bir şeyler öğrenebilirsem söylerim diyeceğim ama zaten etkinlik yarın geliyor. O yüzden pek de bir şey öğrenebileceğimi zannetmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup aşağıya yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin favori silahınız hangisi, hangi deseni istersiniz? Yazarsanız çok sevinirim ve videoyu beğenirseniz aşırı sevinirim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.